Doktor Muammer ile Deste Profilleri bölüm 1'e hoş geldiniz. Bu bölümde Counter Fairy Parshath ucuz destesini, budget ucuz olarak çeviriyor değil mi? Yani böyle bütçe destesine birazcık bakacağız.
Aynen, bütçeli.
Bu destede var olan kartlar sadece Wave of Light Structure destesinden 3 tane içeriyor. Daha sonra tabii hani şey de gelecek, çeşitli eklentilerle kurduğumuz desteler de gelecek ama bu hani biraz daha sadece 3 tane Structure Deck'le nasıl eğlenceli bir deste yapılır, onun videosu. Kesinlikle turnuva destesi değildir bu arada Counter Fairy. Turnuva yapacaksanız, yani turnuvaya katılacaksanız Wave of Light Structure destesini önermiyorum. Bir doktor olarak, deste doktoru olarak ne olabilir? Salamangreat destesi olabilir turnuvalara katılmak için. Güçlü bir destedir, yani hızlı bir destedir. Ya da birkaç eklentiyle beraber Shaddoll da güzel bir turnuva destesi olabilir. O zaman bakalım. Canavar kartlarımızdan başlayalım. Şöyle bırakıyorum. Sacred Arch Air Knight Parshath'tan iki tane koydum. Normalde yeni çıkan bir link kartı var. Celestial Knight Lord Parshath diye. Ekstra desteden gelebiliyor. Birazdan bahsedeceğim şeyle beraber, bir trap kartla beraber bu kartı special summonlayabiliyorsunuz destenizden. Güzel bir özelliği var. Piercing damage vuruyor. 2800 güçlü bir atağı var. Ve karşı tarafa saldırarak hasar verirseniz eğer destenizden bir tane Counter Trap alıyorsunuz elinize. Bu da main phase 2'de kapatarak size yardımcı olabilir. Aynı zamanda diğer bir özelliği, bir Counter Trap çalıştığında ya da bir canavar ya da spell trap'in aktivasyonunu, efektini negatelerseniz, yani yanlışlarsanız bu, yani negate'e çeviremiyorum artık. Neyse, engellerseniz bu graveyard'da ya da elinizdeyse graveyard'dan sağdan ya da elinizden iki tane Fairy canavarı banishleyip bu kartı tekrardan special summonlayabiliyorsunuz. Yani iki tane efekti var. İki tane koydum. Üç tane koymak biraz daha sıkıntıya sokuyor. Yani hepsi elinize gelirse birazcık sıkıntılı bir duruma sokuyor sizi. Yani summonlama konusunda. Bu kadar. Yani bu Parshath'tan iki tane. Bir diğer canavar kartımız da Bountiful Artemis. Counter Trap Engine ile çalıştığı zaman karşı taraf olur, kendi tarafınız olur. Bundan 3 tane koyuyoruz bu arada. Hop. Karışmış buraya. Bundan 3 tane koyuyoruz desteye. Bountiful Artemis bir Counter Trap aktifleştirildiği zaman size bir kart çekme avantajı sunuyor. Bu da güzel bir karttır yani. Gayet güzel olduğu için. Yani 4 level. Statları da hiç fena değil. 1600'e 1700. Fairy Light, yani çoğu, hatta hepsi bu destedeki şeylerin, canavarların Fairy ve Light. Bundan 3 tane koyuyoruz. Aynı şekilde Minerva'dan da 3 tane. Minerva'nın çok enteresan bir özelliği var. Her Counter Trap çalıştığında 500 atak kazanıyor ve bu stackleniyor.
Aynı şekilde diğer birazdan da göreceğimiz Maltiel de farklı bir özelliğe sahip. Eğer sahada Sanctuary of the Sky varsa, Sanctuary in the Sky varsa bu kart mezarlıktan bir tane Counter Trap alıyor elinize. Bu da güzel bir özellik aslında. Recycle yani geri döngü açısından güzel bir kart olduğu için 3 tane koydum. Sırada Maltiel var. Maltiel'den bir tane aldım. Çok yani 3 tane alınacak değerde bir kart olmadığını düşünüyorum yani diğerlerine nazaran. Tabii ki siz farklı bir şekilde de yapabilirsiniz bunu. Maltiel Counter Trap çalıştığında 1000 yaşam puanı veriyor size. Ve aynı şekilde Minerva gibi eğer sahada Sanctuary in the Sky varsa karşı tarafın bir tane kartını yok ediyorsunuz. Bu da güzel bir efekt aslında yok etme açısından. Sırada Guiding Ariadne var. Bu pendulum kartı. Yani şu kısma da koyabiliyorsunuz bu kartı. Ya da isterseniz canavar olarak da. Pendulum efekti güzel bir efekt. Counter trap'ler, bazı counter trap'ler birazdan da açıklayacağım. Bir ya discard istiyor, yani elinizden bir kart atmanızı istiyor. Veya yaşam puanı vermenizi istiyor çalışması için. Guiding Ariadne şeyse, Pendulum zone'daysa bunların hiçbirini yapmanıza gerek yok. Yani ne discard ediyorsunuz ne de yaşam puanı veriyorsunuz. O yüzden bundan da 3 tane koyuyoruz desteye. Ve destenin en sevdiğim canavar kartlarından biri Honest. Honest'ın şöyle bir özelliği var. Şöyle hemen de yakınlaştırayım. Sahadayken bunu elinize alabiliyorsunuz. Yani sahaya getirdiniz, elinize tekrardan alabilirsiniz. Her türlü bunu yapabilirsiniz. Ve sağınızda bir light tipi canavar varsa, light attribute canavar varsa karşı taraftan bir saldırı aldığınızı varsayalım. Atıyorum Guiding Ariadne 1700 ataklı bir canavar ve duruyor. Karşı tarafta 3000'lik bir saldırı yapıldı Guiding Ariadne'e. Bu kartı elinizden, hand trap'ti bu arada Honest. Bu kartı elinizden mezarlığa gönderiyorsunuz ve o turun sonuna kadar Guiding Ariadne 3000 atak puanı kazanıyor. Yani 4700 oluyor. 3000'lik bir atak geldiğini, saldırı geldiğini varsayarsak. Karşı tarafın canavarını yok ediyorsunuz ve bu sayede hani diğer canavarların atağından yani saldırısından da kurtuluyor diyebiliriz. Karşı taraftan aynı şekilde 1700 yani kullandığınız kartın atak puanının silinmesi de güzel bir özellik olarak kalıyor. Honest bu bakımdan güzel bir karttır. Bundan da tabii ki 3 tane aldık. Canavarlarımız bu kadar. Tekrardan gösterelim hangilerinden ne kadar aldığımızı. Şöyle.
Bountiful Artemis'ten 3 tane ve Parshath'tan da 2 tane. Canavar kartlarımız bu şekilde. Sırada spelllerimiz var. 3 adet Ties of the Brethren. Bu arada bahsedeyim, videonun başında da bahsettim. Burada gördüğünüz bütün kartlar Wave of Light Structure deck'inde bulunuyor zaten. Ties of the Brethren kartı bir level 4 ya da daha düşük canavarı sahanızdan seçiyorsunuz. Mesela bir combo örneği vermek gerekirse sahanızda Maltiel olduğunu düşünelim. 2000 yaşam puanı veriyorsunuz ve aynı tipte ve aynı attribute'te aynı levele sahip iki tane daha canavar getiriyorsunuz. Yani bu ne demek? Bir Honest, bir de Bountiful Artemis getirdiğinizi düşünelim bu komboda. Honest'ı elinize alırsanız eğer bir hand trap oluyor elinizde ve saldırıdan korunmaya yönelik güzel bir eklenti oluyor. Bunun şeyine, dezavantajı ne? Bunu kullandığınız tur saldıramıyorsunuz Ties of the Brethren'ı ve special summon yapamıyorsunuz daha fazla. Yani bir link summon yapayım ya da bir Xyz summon yapayım durumu söz konusu olmuyor. İlk turda, yani açılış elinizde eğer ilk başlıyorsanız gelmesi çok güzel bir kart. Yani 2000 yaşam puanı zaten saldıramıyorsunuz ilk turunuzda bildiğiniz gibi. Bunun gelmesi sadece tekrardan bir special summon yapmama olarak sayılabiliyor. 2000 yaşam puanı aslında o kadar da hani büyük bir <laughs> bedel de değil. Ties of the Brethren'dan 3 tane aldık. Sanctum of Parshath ve Sanctuary in the Sky'dan bahsedelim. Önce Sanctuary in the Sky'dan bahsetmek isterim. Az önce gördüğünüz kartların gereksinimi olarak bu bir field spell. Sahada bu field spell varken Minerva ve Maltiel'in farklı efektlerinden bahsetmiştim. Bunun kendi özelliği de bu sahadayken Fairy canavarların aldığı savaş hasarı sıfır oluyor. Yani size ne kadarla saldırırlarsa saldırsınlar canavarınız yok oluyor fakat hasar almıyorsunuz. Sanctuary in the Sky'ın böyle bir özelliği var. Bundan bir tane aldık. Bundan bir tane almamızın sebebi The Sanctum of Parshath'in bir continuous spell'dir. Sahada bulunduğu zaman Sanctuary in the Sky ismini alması. Yani bu sahadayken Minerva ve Maltiel zaten efektlerini kullanabiliyorlar. Bunun özelliği şöyle. Bütün Fairy canavarlar sahadaki 300 atak ve defans kazanıyor. Diğer spell ve yani kapalı spell ve trapler targetlanıp, yani hedeflenip yok olamıyor bu sahadayken. Yani önce bunu targetlamaları ya da hedeflemeleri ya da yok etmeleri gerekiyor. Daha sonradan diğerlerini hedefleyip yok edebilsinler. Aynı zamanda bir diğer özelliği de mezarlığınızda bulunan 3 adet, yani 3 ile sınırlı olmak üzere Fairy ya da Counter Trap'i farklı isimlerde mezarlıktan çıkarıyorsunuz. Destenizin üstüne istediğiniz sırayla koyabiliyorsunuz. Yani bu da aslında güzel bir combo sistemi. Bu karttan da 3 tane bulunuyor destede.
Spelllerimiz bitti. Şimdi destenin ana engine'i olan Counter Trap'lere geldik. Şu kadar bir Counter Trap bulunmakta destede. Divine Punishment 3 tane. Bu kart ideal olarak muhteşem bir kart. Yani herhangi bir spell, trap ya da canavar efektini yok ediyor. Engelliyor yani. Fakat bunun gereksinimi de sahada Sanctuary of the Sky. Sanctuary in the Sky. Sürekli of the diyorum yalnız. Nasıl bir doktorum ben? Sanctuary in the Sky bulunması gerekiyor. Yani şu Sanctum of Parshath ya da Sanctuary in the Sky varken sahada yani bunu kapatırsanız gerçekten işe yarıyor. Eğer bunlar yoksa basit bir discard kartı olarak bile kullanabilirsiniz aslında bunu. Ama sahada onlar varken güzel bir şekilde işlevsel bir karttır Divine Punishment. Şimdi sırada Rebirth of Parshath. Rebirth of Parshath'le yine aynı şekilde spell, trap ya da canavar efekti aktivasyonunda elinizden bir counter trap atıyorsunuz. 1000 yaşam puanı veriyorsunuz. O kartı desteye geri gönderiyorsunuz ki bu da güzel bir özelliktir. Yok etmektense desteye geri göndermek bazen daha avantajlı oluyor. Ve bunu yaptığınız zaman bir tane Parshath canavarını ekstra destenizden ya da destenizden sahaya getiriyorsunuz. Yani bu da Sacred Archer Knight Parshath'ın gelmesinin kolaylaşmasını sağlıyor. Direkt olarak getirebiliyorsunuz bu kartı. Bu kartın hani 1000 yaşam puanı vereceksin. Bir de işte bir tane Counter Trap'i gösterip discard edeceksin falan. Hani buna girmek istemiyorsanız direkt olarak zaten sahaya Bountiful Artemis değil, Guiding Ariadne'ni koyduğunuz zaman sadece bunun efektini çalıştırmak için elinizdeki bir diğer Counter Trap'i göstermeniz yeterli. Bu da o açıdan yüksek derecede işlevsel bir kart. Solemn kartlarından Solemn Warning. Bir canavarın summonlanması, yani çağrılması durumunda ya da bir spell ya da trap'in bir canavar special summonlaması ya da bir canavar summonlaması durumunda 2000 yaşam puanı veriyorsunuz. O çağrılmayı, o summon'ı engelliyorsunuz. Negateliyorsunuz. Bu da bir güzel bir counter trap. 2000 yaşam puanı vermek eğer hani çok bir sıkıntıysa sizin için tabii ki Guiding Ariadne'i sahada bulundurarak bunu da kullanabilirsiniz. Fakat bazı noktalarda o kadar kritik yerlerde bu kartı kullanabiliyorsunuz ki zaten karşı tarafın bütün kombosu, bütün chain'i şey yapıyor. Yerle bir oluyor. Bu da güzel bir karttır. Diğer Solemn kartları da var bildiğiniz üzere. Belki de bilmiyorsunuzdur. Onları da diğer deste profilinde açıklayacağım zaten. Onların da koyduğumuz bir deste profili gelecek.
Drastic Drop Off. Şimdi bu kart benim en sevdiğim kartlardan biri. Bu desteği en eğlenceli şekilde getiren kartlardan biri. Bu kart da aynı şekilde bir Counter Trap. Bu destede Counter Trap olmayan bir trap bulunmamakta bu arada. Bir kart çekerse eğer ki karşı rakibiniz, bu kartı açarak o çektiği kartı mezarlığa atmasını sağlıyorsunuz. Bu kadar basit bir efekti var aslında. Çektiğin kartı atıyorsun kardeşim. Adama bunu söylüyorsun. Bunun çeşitli komboları nasıl olabilir? Minerva'nın az önce bahsettiğim şekildeki şeyi, Recycle'ı bunun destenin üzerine alıyorsunuz. Sonra kendi turunuzda tekrar kapatıyorsunuz. Adama tekrar açtırıyorsunuz gibi gibi gibi. Yani bir yerden sonra bu mekaniğe bağlandığında adamın bir şeyi olmuyor. Şansı olmuyor. Ve destenin bir diğer Counter trap'i Dark Bribe. Gayet basit. Bir spell ya da trap karşı taraftan aktivasyonu gerçekleşince onu negateliyorsunuz, onu engelliyorsunuz. Karşı taraf bir kart çekiyor ve bu kadar. Bunun farklı türevleri de var. Mesela bir kartı şey yapıp discard edip bunu oynadığınız bazı şeyler de var. Kartlar da var ama her zaman Guiding Orient şeyde olmuyor, elde olmuyor. O yüzden o kart işlevsel oluyor elinizde bırakacağınız bir kart olmadığı için. Dark Bribe karşı tarafa kart çektirse de aslında hani kilit noktalarda spell ya da trap engellemeniz durumunda gayet işlevsel kalabiliyor. Tabii bu da birazcık bütçe destesi olduğu için bulundurduğum bir kart. Ve son olarak da Recall. Recall da aynı Dark Bribe gibi sadece spell ya da trap değil, canavar efektleri şey yapınca, aktivasyonu gerçekleşince kullanabiliyorsunuz. Aynı şekilde kart çektiriyor rakibinize ve o canavarı yok ediyor. Doktor Muammer'le Bütçe Parshath Counter Fairy destesinin profilinin sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Umarım eğlenebileceğiniz bir desteği hazırlayabilmişizdir size. Tekrardan söylüyorum, bu bir turnuva destesi değildir. Kesinlikle bu desteği alıyor. Yani tabii ki kazanma şansınız olabilir. Çeşitli kombolarla, çeşitli hani eliniz güzel gelirse. Fakat tekrar tekrar söylemekte fayda var.
Bu bir turnuva destesi değildir.